Herkese merhaba dostlar. Bugün size PlayStation beşe gelen son zammı açıklayacağım. Dünyada bir enflasyon gerçeği var. Bunu biz tabii ki de çok çok fazlasını yaşıyoruz. Hem enflasyon gerçeği hem de döviz kurunun farkından dolayı Sony ülkemizde yüzde onluk bir artış sağladı. Kara borsada on iki bin on üç bin T L'lere cihaz bulunamaz iken internet sitelerinde on beş on altı bin T L'lere dayandı bile. Son güncellemelerden sonra fiyatların on sekiz on dokuz yerine göre o yirmi binlere çıkacağı söyleniyor. Şu anki Sony'nin yapmış olduğu bu hareketten sonra oyun ve konsol dünyasının gerçekten başı sağ olsun.